Sana dost gibi davranıp içten içe seni geçmeye çalışan biri var. Bu kahve falı takipçilerime, takip edecek olanlara ve etkileşimde bulunanlara özel kolektif bakımdır. Kahve falında gördüğüm şekillere göre senin için çok güçlü bir enerji akışı var. Özellikle bu dönemde hayatında hızla değişen olaylar senin bazen başını döndürüyor gibi. Ama içindeki zeka ve sezgiler seni hep doğru hamlelere yönlendiriyor. Fincanın tam ortasında bir taç şekli belirmiş. Bu, senin göz önünde olmanı, dikkat çekmeni, hatta farkında olmadan bile bazı insanın seni kıskanmasını gösteriyor. Sen ne yaparsan yap, dikkat çekiyorsun. Ama bu dikkat bazen fayda getirse de seni oyunlara çeken bazı kişileri de yanında getiriyor. Bir kenarda zar gibi küçük kare şekiller görüyorum. Ee, hayatında riskli bir karar almışsın. Belki de bir ilişki, belki de bir teklif. Bu karar seni yeni bir düzene sürüklüyor. Şu an her şey bir oyun gibi ama sen bu oyunun en parlayan taşısın. Her hamleye karşı hazırlıklısın. Bu kahve falı bakımı tarot okuyucusu Tarotlaaşk kanalına aittir. Fincanda çıkan bir yılan şekli var. Ama korkutmasın seni. Bu seni izleyen, seni örnek alıp arkandan iş çeviren birinin sembolü. Sana dost gibi davranıp içten içe seni geçmeye çalışan biri var. Ama sen o kadar zekisin ki bu kişiyi çoktan çözmüşsün. Gülüyorsun ama gözlerin hep tetikte. Kalp figürü ise çok net. Aşk hayatında güçlü bir çekim yaşıyorsun. Bu his karşılıklı ama bir denge kurulamamış gibi. Senin içindeki sevgi saf ama aynı zamanda sahiplenici. Bu yüzden aklındaki kişi sende huzur buluyor ama aynı zamanda korkuyor da. Çünkü senin sevgini hak etmek kolay değil. Bir köşede kuş figürü beliriyor. Bu bir haber demek. Yakın zamanda beklemediğin birinden bir itiraf, bir mesaj ya da gizli bir bilgi öğreniyorsun. Bu öğrendiğin şey hayatındaki bir kişiyi gözünden düşürebilir ama seni asla zayıflatmaz. Tam tersi seni daha da güçlendirir. Ve son olarak küçük bir yıldız parlıyor fincanın üst kısmında. Bu senin ileride çok daha büyük bir sahnede yer alacağını, hayatındaki en büyük dönüm noktasına doğru ilerlediğini gösteriyor. Hakkında hayırlısı diyelim. Yoruma olumsuzlukları temizledim, aldım, kabul ettim yazarak enerjinle, mühürle, videoyu paylaşarak akışta kal. Bir sonraki açılım videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın canlarım.